Bir yıl çok acı. Yaşadık mı derseniz sadece nefes alıyoruz. Yaşamadık. 6 Şubat'tan beri ölüyüz. Evlerimiz, sofralarımız, arabamız, her şeyimiz eksik. Her gün gözyaşı, her gün mezarlık ziyareti. Bazen 3, bazen 2. Yani 12 yaşındaki çocuğumuza mezar taşı seçtik, resim seçtik. Çiçek seçtik. Not defterlerini çok severdi Perihan. Keçeli kalemleri çok severdi. Ay. Mezarına onlardan götürdüm ben. Doğum günü geldi, balonlar götürdük. Dediğim gibi yani her gün hep acı, her gün acı, acı, gözyaşı. Perihan annesine çok düşkün bir çocuktu. Bizim küçük bir marketimiz vardı. Her fırsatta benim yanımdaydı. Gözüm kapalı <laughs> 10 yaşından beri benimleydi orada. Gözüm kapalı ben ona marketi bırakıp gidebilirdim. Her şeyle ilgilenebilirdi. Müşterilerle, ürünlerle, geleninle, gideninle. Herkesle. Perihan öğretmen olmak isterdi. Voleybolcu olmak isterdi. Zehra Güneş'in hayranıydı. Onun fotoğraflarını çok bulduk sonradan telefonunda. Bilmem, beni bırakmaz diye düşünürdüm ama olmadı. Fırsatımız olmadı maalesef. Yürür durur sarılırdı, öperdi. Notlar yazar bırakırdı.
Her şey bitti. Hasan çok üzgün ama Hasan bizi korusun, bizi üzmesin diye duygularını içinde yaşayan bir çocuk. O da bizimle mezarlıkta. Çünkü onlar hep sabah evden birlikte çıkarlardı, eve birlikte dönerlerdi. Yaş farkları birdi, ikiz gibi büyüdüler. O da çok eksik. Her gün söylediğim şeyi söyleyeceğim. Çok özledim kuzum seni, çok severim annem seni. Ben ona her gün mezarında aynı şeyi söylerim. Buradan da onu söyleyeceğim. Çok severim kuzum seni.